E, oldukça mutluyuz. Söylediğiniz gibi ikinci gemi. E, Türkiye'deki ilk uğrağı İstanbul'du. İstanbul'dan sonra buraya geldi. Her zaman söylediğimiz de buydu. İstanbul Galata Port'un açılmış olması İzmir'deki kruvaziyer hareketliliğini de arttırıyor. Oldukça mutluyuz. İzmir hayırlı olsun. Geçtiğimiz hafta Miami'de dünyanın en büyük kruvaziyer fuarındaydık. Çok önemli görüşmeler yaptık. Gerçekten çok heyecan verici e, görüşmelerdi. Bunlar neticesinde artarak gelecek İzmir'e. Sadece İzmir değil, Türkiye çok önemli bir yer. E, tarihi, gastronomisi, kültürü, bunların hepsinin birleştiği bir harmoni. İzmir'de bunu son derece iyi yansıtan bir il. Kuşadası'nı biliyorsunuz, e, dünyanın neredeyse en iyi destinasyonlarından bir tanesi. Bölgede İzmir'in de bu şekilde hareketlenmiş olması e, herkes için çok iyi. Ben e, öncelikle valiliğimize çok teşekkür ediyorum. Valiliğin koordinasyonunda gerçekleştirilen e, toplantılar neticesinde İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir Ticaret Odası, TÜRSAB, bütün İzmir aslında kenetlendi ve bu hareketliliğin daha da artması için elinden gelen her şeyi yapıyor. E, gemide bin iki yüze yakın yolcu var. E, güzel bir tarafı var. Bu bin iki yüz kişiden yaklaşık yüz kırkı burada inip uçakla evlerine dönecekler. dört tane, sadece dört tane yolcu buradan binecek. Dolayısıyla aslına bakarsanız e, küçük bebek adımlarıyla e, turn around veya home port dediğimiz yolcu değişiminin de yapıldığı bir liman haline sokmaya çalışıyoruz ki insanların burada kalmasını, daha da fazla turistin kalmasını ve burada açıkçası para harcamasını bekliyoruz ve Türkleri tanıtmaya çalışıyoruz.
iki bin on yedi Kasım yıl, e, ayında gelmişti en son bize kruvaziyer gemiler İzmir'e. Tüm Türk limanlarında oldukça uzun bir bekleyiş oldu. Doğu Akdeniz'de de. E, pandemi süreci de bunları tabii ki etkiledi. Şimdi gemilerin gelmesinden dolayı hem İzmir'e hem tüm Türk limanlarına son derece mutluyuz. Açıkçası şu anda tüm Türk limanlarını mercek altına alıyorlar. E, gerek Carnival Corporation dünyanın yüzde elli ikisini yöneten, gerek, e, Royal Caribbean, e, Group yüzde yirmi altıyı dünyanın yöneten, e, aynı şekilde Norwegian Cruise Line Holdings. E, hepsi Türk limanlarına, e, son derece sıcak bir şekilde bakıyorlar. E, İzmir tabii ki onların, e, eski gözbebeği. E, bundan sonrasında çok daha iyi bir şekilde, e, adım atabileceğimizi görüyoruz. Zaten sadece transit olarak gelmeleri değil ama ileriki aşamalarda, e, yolcu değişimi programlarında İzmir'in daha iyi görülmesi, e, otellerimizde konaklamaları, daha, e, yoğun bir şekilde kentimizde ekonomik aktivitelere teşvik edici şekilde, e, bulunmaları açısından da çalışmaları yürüteceğine inanıyorum bu, e, birlikteliğin. Yani umutluyuz ve, e, gelecek dönemde daha iyi olacağını bekliyoruz.